Yoğurt otu doğada Mayıs ayından Ekim ayına kadar yetişebilen ve bu dönemlerde toplanarak kullanılabilen şifalı bir bitkidir. Yapışkan otu, çoban süzeyi, bere otu, sünnetlik otu veya kaz otu isimleriyle de bilinen yoğurt otu kök boyası giller familyasında bulunur. Bilimsel ismi Galium aparina olarak geçen yoğurt otu gala kelimesinden türetilmiştir ve süt anlamına gelmektedir. Eski zamanlarda peynir yapımında kullanıldığı için de bu ismi almıştır. Yoğurt otu daha çok kurutulduktan sonra çay yapılarak tüketilir. Hazırlanan suyu ile cilt ve saç bakımı yapıldığı da bilinmektedir. Yine yapılan çayı tüketildikten sonra antioksidan özellikleri bulunduğundan vücudun serbest radikallerden temizlenmesine destek olur. Kanı temizlemede oldukça önemli bir etkiye sahiptir. Yine kansızlık sorunu yaşayanlara yardımcı olur. Yaşlanma karşıtı bir etki oluşturarak ciltte elastikiyet kazandırır ve kırışıklıkların oluşumunu geciktirir. Yoğurt otu ayrıca tiroid ve guatr tedavisinde kullanılmaktadır. Özellikle sabah ve akşam olmak üzere yapılan çayı tüketilerek tiroid hastalıklarına karşı etkili bir çözüm olduğu bilinmektedir.